Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün çok renkli çıktım karşınıza, değil mi? Her tarafımdan böyle pembeler pembeler. Niye biliyor musunuz? Çünkü bugün sihir günü. Sihir mi? Ne yapacağız acaba? Evet, ben sizler için birkaç tane sihirbazlık oyunları araştırdım. Sizin de çok rahat yapabileceğiniz, okulda, evde, ailenize, arkadaşlarınıza rahatlıkla öğrenip yapabileceğiniz birkaç tane sihir araştırdım. Önce ben çalıştım tabii. Ben yapabildim. Çok kolay bunlar. Siz de yapacaksınız, inanıyorum. Bu kolay sihirleri size öğreteceğim şimdi. Hadi bakalım neler öğrenmişim. Evet. İlk önce bir tane bardak alıyoruz. Böyle kulbu olacak bir bardak. Bu bardağı da Mira boyadı. Kendi tasarlamış. Şimdi bu bardağımızı koyuyoruz bir kenara ve bir tane ip alıyoruz. Bu ipi bağlıyoruz buradan. Bunun çok uzun olmasına gerek yok. Bu yeterli gibi. Şöyle. Buradan bağladık. Şimdi bunu, bu ipi bu kulptan geçiriyorum. Evet, kulptan geçirdik. İpin üzerinde sallanıyor, değil mi? Bu bardağı bu ipten nasıl kurtarabiliriz? Hı? Deneyelim mi bakalım? Nasıl kurtarabiliriz? Nasıl kurtulacak bu buradan? Hı? Kurtulmuyor. Huh! Kurtuldu. Hadi bir daha deneyelim. Hop. Oh, başardık. Oldu. Hadi siz de deneyin bakalım. Hı? Olacak mı dersiniz? Ee, önce bunu nasıl yaptığımı göstermem gerekiyor, değil mi size? O zaman gösterelim. Çok uzun olmayan bir ip alıyoruz. Bu ipimizi iki ucundan bağlıyoruz, düğümlüyoruz ve bardağın kulbundan geçirdim gördüğünüz gibi iki elimle tutuyorum. Bunu biraz işi uzatmak için yapıyoruz aslında, birbirimize vuruyoruz ellerimizi. Şimdi baş parmağımızı diğer ipin altından geçirdiğimiz anda elimizdeki ucu bırakıyoruz ve bardağın kulbundan sıyrılarak çıkıyor ip. Bir daha deneyelim. İpi geçiriyoruz. Evet, bardağımız ipte takılı. İplerin uçları elimde.
İkinci vuruşumdan sonra baş parmağımı öbür ipin altından geçirdiğim anda elimdeki ipi bırakıyorum ve ip bardaktan kurtuluyor. Bunu masaya yakın yerlerde yapıyoruz tabii ki bardağımız kırılmasın. Şimdi diğer şakamızdayız. Bir paramız var ve bir cam bardağımız var. Üstüne herhangi bir kağıt parçası, folyo da olabilir. Bardağın genişliğinde bir yuvarlak rulo yaptım. Kenarlarını bantlayabilirsiniz. Ben yapıştırdım. Bunu bardağın üzerine geçireceğiz. Gözükmesin diye şeffafın içi. Bardağımın üzerine yerleştirdim bu kağıdı. Şimdi parayı yok edeceğiz bakalım. Yok olacak mı paramız? Bir iki vuruş ve kağıdımızı alıyoruz üzerinden. Para yok. Nerede para? Parayı kaybettik. Bakalım geri gelecek mi paramız? Bir daha kağıdı bardağın üzerine ve bir iki vuruş. Bardağı kaldırdık ve işte paramız. Evet, çok eğlenceli bir oyun. Bir daha deneyelim mi? Bir daha deneyelim bakalım. Kaybedebilecek miyiz? Hop, bardağımızı üstüne ve paramız yok. Evet. Nerede bu paraya? Bir daha deneyelim bakalım paramız gelecek mi? Hop, işte paramız burada. E, nasıl oluyor bu acaba? Bu sihir nasıl oluyor? Merak ettiniz mi? Çok basit. Bakın bakalım. Hop, işte sihirimiz böyle oluyor. Aynı kağıttan, zemine kullandığım aynı kağıttan bardağın altını kaplamışız. Gördünüz mü? Çok kolay ve çok eğlenceli bir sihir bu. Evde yapabilirsiniz, arkadaşlarınıza okulda yapabilirsiniz. Çok kolay yapabileceğiniz bir parça bu. Hiç önemli değil nasıl bir zemin olacağı ama masadan ayrı bir zemin olsun tabii ki, masanın renginden. Aynı o parçadan bardağın yuvarlağa kadar keseceksiniz ve onu ben piritle yapıştırdım. Biliyorsunuz pirit çok kolay temizleniyor. Kullanacağım kağıdın yüzü neresiyse o yüzü bardağın altına yapıştırdım.
Arkadaşlar, birinci sihirimi daha çok beğendiniz, ikinci sihirimi lütfen bana yorumlara yazın, olur mu? Merak ediyorum çünkü hangi sihiri daha çok beğendiğinizi.
Eğer oyunumuzu beğendiyseniz lütfen beğeni butonunu tıklayın. Sizce hangi sihir daha güzeldi? Bu mu, bir önceki mi?